Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerimiz, bugünkü dersimiz Rabbimiz, Nebimiz, dinimiz ve kitabımız. Bir Müslüman, benim Rabbim Allah, Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dinim İslam, kitabım da Allah'ın kelamı olan ve Cebrail aleyhisselam aracılığı ile son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiş olan Kur'an-ı Kerim'dir. Demeli ve bütün bu hususlara en küçük bir şüphe göstermeden iman etmelidir. İmanın şartlarından herhangi birini inkar, insanı küfre götüreceğinden akaid bilgisi İslam ilimlerinin temeli sayılmaktadır. Buna göre Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve kadere inanmak İslam'ın vazgeçilmez esaslarındandır.